Vallahi Ümran Hanım, ben düşündüm, taşındım. Bizim hikaye biraz kör ölür, badem gözlü olur hesabı oldu yani.
O ne demek ya?
Şu demek, yani sırf ben öldürdüm diye namı <laughs> kıymete bindi. Ya bu adam elinde bıçakla sizi sokaklarda kovalamadı mı en nihayetinde? Ya bir de beni öldürüyordu dedim ya.
Ha sizin içiniz rahat yani.
Ya yok, öldürüp de saklama konusunda ben de rahatsızım. Ama bu şerefsiz için gidip polise teslim olmak olayı bana da saçma geliyor yani, ne yalan söyleyeyim.
Ya var ya biz bir beş dakika daha konuşsak ben haksız çıkacağım galiba, değil mi?
Ya estağfurullah Ümran Hanım, ben sadece size kendi argümanımı sundum.
Taş Kafa Bey, iyi akşamlar. Biz sizinle bir müddet konuşmayalım, olur mu?
Yani ilişkiyi ikinci katip seviyesine indirelim diyorsunuz yani.
Hayır efendim. Ben bütün ilişkileri donduruyorum. Elçiliği kapattım, elçiliği. Oldu mu? İyi akşamlar.
Aa, bu resmen savaş ilanı ya. Yardım lazım mı?
Gerek yok, ben hallediyorum.
Ümran Hanım, beni affetmeyecek misiniz?
Taş Kafa Bey. Hadi diyelim ki ben sizi affettim. İsa'ya ne diyeceğim?
Duymasına gerek yok ki.
Yani sizin içinize siner, öyle mi? Hadi oldu. Biz sizinle evlendik ya. O çocuğun yüzüne nasıl bakacaksınız siz?
Ümran Hanım, gerekirse o zaman İsa'ya da itiraf ederim.
Edemezsiniz. Ederseniz o çocuk bir daha sizin yüzünüze bakmaz. Ben de bakmam.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
O zaman bu iş biter.
Hangi iş ya? Ne başlamıştı da ne bitiyor?
Ama siz demiştiniz. Ben de size karşı borç değilim demiştiniz Ümran Hanım.
Ben oraları çoktan geçtim Taş Kafa Bey. Şimdi müsaade ederseniz yemek hazırlamam lazım.